Dijital Medya ve Çocuk Haber Bülteni'nden herkese merhaba. Bugün sizler için derlediğimiz en güncel haberlerle karşınızdayız. D M V Ç Haber başlıyor. Sony Project Leonardo ile son derece özelleştirilebilir denetleyicisini piyasaya sürdü. Oyun oynamak artık küçük büyük herkes için popüler kültürün bir parçası. Tamamen engelli oyuncuların ihtiyaçlarına yönelik bir şekilde tasarlanan Project Leonardo, oyundaki engelleri ortadan kaldırıyor. Bu cihaz Sony tarafından PlayStation beş için özel olarak tasarlanan ilk ürün. Evet, her oyuncunun engeli farklı ve kendine özgü. Bu noktada Sony'nin bir çözümü var. Sony kontrol cihazının her kişinin kendi bireysel gereksinimlerine göre uyarlanmasını mümkün kılıyor. Cihazın kurulumu olabilecek en basit şekilde indirilmeye çalışılmış. Yani cihaz parçalar halinde değil, tek parça halinde elimize ulaşıyor. Sony Interactive Entertainment kıdemli teknik program müdürü Elvin Daniel, amacın kutuyu açıp onu hemen bir PlayStation kontrol cihazı olarak kullanmaya başlayabilmemiz olduğunu söylüyor. Cihazın yapımında üç temel sorun ele alındı. Kontrol çubukları, düğmelere basmak veya kumandayı tutmak zorunda olmak. Fakat Daniel bu üç sorunu yaşıyorsanız bu kontrolör ne olursa olsun size yardımcı olacaktır diyor. Gelin beraber kontrol cihazının özelliklerine bakalım. Project Leonardo farklı şekil ve boyutlarda çeşitli düğmeler ve düğme kapakları dahil olmak üzere değiştirilebilir bileşenlerden oluşan sağlam bir kit. Konsolu düz bir zemine sabitleyebilirsiniz. Bu tekerlekli sandalyenizin masası ya da sabit kalabileceğini düşündüğünüz herhangi bir zemin olabilir. Oyuncular kendi isteklerine göre çok çeşitli kontrol düzenleri oluşturmak için bu bileşenleri kullanabiliyor. Kontrolörün düğmeleri desteklenen herhangi bir işleve programlanabiliyor veya birden çok düğme aynı işleve eşlenebiliyor. Örneğin aynı anda L iki ve R ikiye basmak gibi. Kendinize özel üç ayrı kullanım profili oluşturabilirsiniz ve oyunun gidişatına göre kolaylıkla bu profiller üzerine geçiş yapabilirsiniz. Yani bu cihaz üzerinde tamamen kendi düzeninizi oluşturabilirsiniz. Diliyorum ki bu cihaz diğer büyük şirketlere de ilham olur ve teknoloji oyun dünyasındaki tüm engeller kalkar. PlayStation'da oynamayı en sevdiğiniz oyunu merak ediyorum. Bizimle paylaşmayı unutmayın. Fortnite'ın yepyeni versiyonuyla devam edelim. Lego Fortnite piyasaya sürüldü. Oldukça popüler olan video oyunu Fortnite, Lego ile yüksek profilli bir işbirliği başlattı. Lego Fortnite, Fortnite'ı baştan aşağı değiştiriyor. Yeni oyunda karakterlerden yapılara her şey Lego ürünlerinden ilham alınarak oluşturuldu. Keşif yapabileceğiniz haritada oldukça büyük. Lego Fortnite'ı Minecraft'ın Lego versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Minecraft bildiğimiz gibi oyuncuların yapılarının yanı sıra aletler ve silahlar inşa ettiği bir hayatta kalma oyunu. Lego Fortnite'da Minecraft'a rakip olacağı benziyor. Lego Survival moduna direkt oyunun içine erişim sağlayabilirsiniz. Oyunda Fortnite karakterlerine dayanan binden fazla Lego kaplaması bulunuyor. Gerçek dünyadaki ünlü isimleri oyuna taşımasıyla bilinen Fortnite, bunu şimdi Lego versiyonuyla yapacak. Ariana Grande gibi birçok ismi Lego kaplamasıyla görmek mümkün olacak. Lego modu Fortnite'ı köklerine geri götürecek gibi görünüyor. Oyundan paylaşılan görüntüler Lego temalı yapıları, karakterleri ve yeni oyun dünyasını gösteriyor. Oyuncular koyunların etrafına çit inşa etmek, sebze yetiştirmek ve kamp ateşi yapmak gibi eylemlerde bulunabilecek.
Fortnite'ın bu yeni modunun amacının çok çeşitli kitlelere hitap etmek olduğu söyleniyor. Fortnite bu hamlesiyle Minecraft'ı geride bırakabilir mi sizce? Meta, internette en yaygın kullanılan uygulamalardan ikisi olan Messenger ve Facebook'taki mesajlar ve aramalar için uçtan uca şifrelemenin artık varsayılan ayar olacağını söyledi. Uçtan uca şifreleme, mesajların içeriğini dijital olarak kodlamak için teknolojiyi kullanır. Bu da onları kod çözmeyi neredeyse imkansız hale getirir. Yani uygulamaları işleten şirketlerin mesajları okuması engellenir. Bunu yaparkenki amaçları yasa dışı gözetim ve belirli bilgisayar korsanlığı türleri gibi izinsiz girişleri önleyebilmekti. Fakat çocuk güvenliği grupları ve bazı kolluk kuvvetleri varsayılan şifrelemenin Messenger ve Facebook'taki çocuk sömürüsünü tespit etmek ve durdurmak için yıkıcı bir darbe olduğunu söyledi. Ve Meta'nın bu kararından geri dönmesi gerektiğini de ekledi. Meta sözcüsü bu eleştirilere karşılık olarak bu gelişme on altı yaşın altındaki herkesin Facebook'a katıldığında daha özel ayarlara varsayılan olarak ayarlanması ve yetişkinlerin arkadaş olmadıkları takdirde gençlere özel mesaj göndermesinin sınırlandırılmasında yer alıyor. Potansiyel olarak yağmacı hesapları ortadan kaldırmak için yaptırım sistemlerimizi güçlendirmeye devam ediyoruz dedi. Sizin düşünceleriniz neler? D M V Ç Haber'in bu haftalık sonuna geldik. Haftaya yepyeni gündemlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.